Korkma. Zincirleri kırarak özgürlüğe korkusuzca yürüyen birileri var. Unutma. Millet iradesini yok sayan, şehadetleri sessiz kılmaya çalışan, adaleti yaralayan birileri var. Hatırla, geleceği aydınlatan karanlık hücrelerde
Şu anlarda sanki araya asırların hasreti girmiş gibi kavuşmanın müstesna heyecanını duymaktayım.
demokrasinin temeli, bugünlere umut olan birileri var. İnan, verdikleri sözden dönmeyen, ülkesine aşkla bağlı,
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
aziz vatana değer katan birileri var. Onların açtığı bu yol, geleceğimizi aydınlatmaya devam ediyor. Memleket sevdalıları hafızalarda hep diri kalır. Çünkü onlar güçlü Türkiye'nin, demokrasinin ve adaletin 1000 yıllık bir hikayenin geçmişten geleceğe taşıyıcısı. Geleceğimizi düşünen birileri var.